Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'ta FNAF bir oynuyoruz arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri de tüm şeklinde açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet Utkucuğum, hemen şu portaldan girelim. Yoksa gidecek. Arkadaşlar bugün Roblox'ta FNAF bir oynayacağız.
Oo.
Geçen videomuzda FNAF iki oynamıştık. Ee, oyunda FNAF üç de çıkmış. FNAF üçü de bir ara oynayacağız.
Oğlum bir Robux kaç para söylesene, bilmiyorum. Söyle oğlum, bir Robux kaç para?
Bir Robux. <laughs>
I want Robux. Give me Robux.
Infinity.
Infinity Robux.
Evet. Arkadaşlar şimdi ilk önce FNAF'in birinci gecesini yapacağız. Vay canına.
FNAF one. Vallahi mı ya? What the dog doing?
Uuu, vallahi gelmişiz.
Aa, what the dog doing değilsene.
Bu videoda arkadaşlar muhtemelen yani ilk iki veya üç gecesini yapacağım. Fazla yapamayacağım.
Freddy Freddy köpek mi yoksa ayı mı?
Çünkü üşengeçim. <laughs> Şaka şaka, üşengeç değilim.
Hmm. Bence köpek. Daha çok benziyor.
Köpek olsa kuyruğu olurdu senin aptal çocuk.
Kuyruğu olsa kuyruğuyla da Monty'ye benzerdi. <laughs> Aa, Purple Guy, kaçma.
FNAF'e köpek diyen, pardon Freddy köpek diyen çocuğu da yani. Evet arkadaşlar, yaratıklarımız da bunlar.
<laughs>
Ezeli rakiplerimiz. Bu üçü ayaktayken, yemek veriyorken Foxy burada yatıyor.
Kıyamam. Özürlü çocuk.
Kıyamam ama emek vermiyor oğlum.
Özürlü çocuk. Neden orada kalıyorsun?
Şimdi bak Bonnie buraya gelecek, çok action'lı şeyler olacak arkadaşlar. Üçüncü geceden sonrası zaten cehennem oluyor. Yapamıyorsunuz. Ya sen geldin mi? Ben.
Feed the ocean.
Birinci gecede istediğiniz kadar kameraya bakabilirsiniz. Kameraya bakın. Bütün gece her saniye bakın. Hiçbir şey olmayacak. Her türlü kazanıyorsunuz. O yüzden ben bütün gece kameraya bakacağım.
Yeah. <laughs> Bana da ver.
Ki bunlar...
Bana ver.
Sen sus sus. Sen bir sus önce. <laughs> Evet bakalım. Ha.
Sakın kameradan çıkma. Çıkma.
Bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, Freddy, Foxy, Chica hala hareket etmemiş. Foxy'ye bakalım. Ha, Foxy burada değil. Foxy nerede? Foxy. Uuu, burada adam. Foxy. Foxy burada. Ee, hala hala değişmiş diğerlerininkinin. Aa, burası mutfak. Burası çok garip ya. Bence burada Chica yerleri dağıtıyor. <laughs> Ne bileyim. Buraya ne, neyse boş ver. <laughs> Mutfağı nereden kaldı alma arkadaş. Bakalım.
Amanın basmaya gelmez.
iki A iki B'de bir şey yok.
Haydi basmaya gel.
Sen ne yaşıyorsun ya? <laughs> Erik Dalı ile FNAF'ten arasında bir var çıkardın ya.
Eller oynasın. Eller eller oynasın.
Bu gece de hiçbir yaratık hareket etmeyecek arkadaşlar. Hareket ede ede yani ban hareket edecek. Çıkıp yani daha sonra da hareket eder de eder de yani gecenin sonlarına da çok son.
Çık hadi çıkın.
Freddy zaten gecenin dördüncü gece beşinci gecede hareket ediyor ha.
Kameradan çıkma. Jumpscare yersin.
Ya önüme geçmiş jumpscare yiyeceksin diyor.
Ben deliyim oğlum. O dişe bak öf. iPhone iki Pro Max diş.
Ne yaşıyorsun ya?
Öf. iPhone iki Pro Max diş. Karakterin de dişi var, ona yakından bakıyorum. iPhone iki Pro Max diş diyorum.
O ne lan? <laughs>
iPhone iki
Hayvan gibi.
<laughs> iPhone on iki diyecektim.
<laughs> Sen ne yaşıyorsun ya? <laughs>
Öf dişe bak öf. Yanağa bak öf öf öf.
Evet.
Tosun tosun.
Saat kaç Utku, saat kaç?
<laughs>
Lan gece kaçta?
Saat yirmi elli dört. <laughs>
Ya ne saçmalıyorsun ya?
Saat üç.
Saat gece üç mü? Oy çalmayayım. Oha gece üçte FNAF oynuyor. Aa Chica hareket etti.
Chicken.
Chica niye gittin?
Oo.
Adam senin sohbetine dayanamadı ya.
Pizza. <laughs>
Senin sohbetine dayanamadı. Aa dur. Aa burada.
Where is the chicken?
Chica burada. Oo hareket etti.
Chicken.
Oha bu ne hız?
Du, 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 du.
Pizzasını pizzanı çalmadık biz abi.
Give me pizza.
Uy ne dakika. Bonnie hala yerinde duruyor anasını.
Eğer bana Chica şu an diyor ki eğer bana pizza vermezsen seni yerim.
Aa bu yerinde duruyor. Aa tamam.
<laughs>
Oha anasını. Chica mutfağa gidecek arkadaşlar buradan.
Pizza.
Aa gitmedi.
Bana gitti.
Bir dakika Bonnie gitti. Aa! Aa Bonnie. <coughs> Lan.
Gerçek gece diyor buna denir.
Vay be. Ne?
Gerçek gece değil. Ah, chicken the chicken is running.
O.
Oh my god.
Eyvah! Ne yaptınız? Eyvah, ikinci gece psikopat olacak. Utku Chica dört A'da haberin olsun. Yani gelecek şimdi dibimize kadar. E, biz öpecek. Sonra da yiyecek bizi. Ham ham.
Sonra bir tane daha yüzü var, onu yapacak, ondan sonra gidecek.
dört B'de zaten onu artık Allah'ın izniyle <laughs> atıyorum.
Allah'ım inşallah chicken.
Bonnie kolay kolay gelmez, daha Kem üçe gider. Öyle sonra tam geleceğim der.
Saat beş olmuş biliyor musun?
Sonra tekrar gider.
Şu an yaşadık. Kameraya bakma. İlk kapıyı da kapatacağım çünkü. <laughs>
Ha bakacağız zaten yani kolay yani. Birinci gece çok kolay arkadaşlar. Ama ikinci gece, üçüncü gece imkansız bu oyunda.
Easy. Bizi öldürüyor ya.
Elektrikler beş saniyede tükeniyor.
Senin elektriğine.
Su gibi akıyor, su gibi.
Öpeceğim. Elektriği.
Şu anda ne yaşıyorsun diyorum.
Ben inşallah.
Chica gelmiyor anasını ya. Kaldı orada. Yazık Chica'ya.
Kaldı kıyamam. Pizza istiyor.
Bunny, aa Bonnie gitmiş. Aa Bonnie cam beşte o.
Bunny de bunny.
Chica hala yerinde.
Easter Bunny.
Cam beş, cam dört A, cam bir C ve cam bir A'ya bakarsam.
Bana pizza vermezsiniz.
Aa, batkı kazandın. Birinci geceyi tamamladın abartı. Aa, ay gece bitti. <laughs> Gece mi? Gece bitti mi lan?
Kapıyı kapat, kapı kapat.
Gece bitti mi?
Bitti.
Lan benim niye yüreğimi indiriyorsun o zaman?
Chicken dan run.
Evet arkadaşlar, birinci gecemiz de bitti ve tam altı dakika sürmüş, yanında gözüküyor.
I'm...
<laughs>
Ben onu yiyeceğim, o benim. Chicken.
Hadi çabuk ol Utku.
I'm the chicken.
Evet arkadaşlar, muhtemelen ikinci gece oynadıktan sonra video biteceğiz, yoksa çok uzun oluyor.
Let's speedrun.
on yedi on sekiz dakikaya kadar uzuyor. Çok uzun oluyor.
Hadi speedrun.
Evet, Night Guard canlı. Ee, vay yirmi dört lira.
Canlı olmasak bunu nasıl görebilirdik?
Yuu, yirmi dört lira kazandık. Hiçbir işimize yaramayacak çünkü her şeyi aldım. <laughs> beş günde bitirecek oyun. Ama olsun, gene de eğlendik. Şimdi ikinci gece yapacağız.
beş milyon gün sonra.
İkinci gece daha zor. Normalde ben birinci gece yapmazdım da yapayım dedim. Utku daha çok para kazanmış.
Senin birinci geceni öperim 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 öperim.
<laughs> Ne saçma.
Çıkanın yanaklarından sökerim sökerim sökerim.
Evet, FNAF iki var orada.
Seni döverim döverim.
Hadi FNAF iki yapıyorum.
Hadi <laughs> F NAF dört geldi mi direkt o.
Şaka şaka. Utku bırak FNAF iki. Hayır hayır, FNAF iki değil. Aa, üçüncü gece yapıyordum.
Aa!
Az kalsın üçüncü gece yapıyordum. Ucuz atlattım var ya. Üçüncü gecede elektrik sular gibi tükeniyor.
El elektrik su bardağı dökülmek.
Uy. Dördüncü gece zor geçtim ben onda. E, şey almıştım ben, elektrik azaltıcı var hani, şey, elektriği azaltıyordu.
Bende de o var.
Onu aldım, anca geçtim gece dördü. Gece dördü de yapamadım.
Kapı.
beş saniye kamera bak, elektrik yüzde doksan.
Doğru ya, o çok hızlı tükeniyor.
Zaten geceler beş dakika.
Bu şirketi kim yaptı oğlum? Yüz, yüzdeleri neden koydun yani? Direkt elektrik versen olmuyor mu?
Hadi Utkucuğum, hadi hadi çabuk ol.
Voltaj versek mesela elektrik tazı.
Şimdi korkudan altını yapacak. Oo, şimdi bu gece hepsi hareket edecek ve bu yüzden çok hızlı olmam gerekecek.
Hepsi hareket mi edecek?
Ve Utku da benim komutlarıma göre kapıları kapatıyor.
Yep.
Ama bu gece yedi yirmi dört kameraya bakmanızı tavsiye etmiyorum. <laughs> Yoksa elektrik tükenir.
O zaman pek bakma.
Ama ben bakacağım.
<laughs>
Çünkü ben de istiyorum. <laughs> Sen sor diye.
Neden bakıyorsun? <laughs>
<laughs> O Chica gitti.
Jumpscare yedi. Chicken. Where is chicken?
Chica gitti. Ödüm koptu Bonnie.
Nerede nerede abi?
bir B'de ya, daha sıkıntı yok. Şimdi yediye geçer oradan.
Oo.
yediden sonra mutfakta bir şey yapar. Ben de bilmiyorum.
Yemek ver!
Yemek pizza bulamaz.
Pizza yok.
Sonra gelir dört A'da bize dilenmeye gelir. Sonra dört B o da o.
Bana pizza ver.
Asini. Bonnie de gitmiş. Bonnie. Bonnie.
Bakıyorum. İki yerde de hiç kimse yok.
Cam yedide Chica var. Cam üç, cam dört. Bonnie nerede?
Where's Bunny?
Lan Bonnie yok. Bonnie, ha, tam buradaymış Bonnie.
Bunny?
Astin Chica gitmiş.
Where?
Oo, Chica dört A'da ne ara?
Chicken? What are you doing?
Uçuyor. Elektrik yüzde kaç söyle ha?
Ee, yüzde seksen dokuz ve on iki.
İyi tamam tamam bitmez.
<laughs>
altı saatte yüzde altmış tüketirsek gece bitiririz.
Senin kamera bunların hepsini tüketiyor.
Ya tamam, bir şey yok. Utku Chica dört B'de.
Tüm gece boyunca.
Kapıyı kapat.
Mayacağım.
Utku kapat çabuk ol. Tamam, birazcık bekleyelim.
Ne yapayım?
Yoksa sonumuz hayırlı olmayacak. Artık kamera bakmayı birazcık azaltacağım arkadaşlar. Yoksa sonumuz kötü olacak. Utku varsa sen kameralara bakmayacaksın, haberin olsun.
Abi nerede Chica?
Chica hala orada orada.
Görünmüyor mu?
Sen takma onu. Ben sana söylerim gittiğinde. yüzde seksen üç mü? yüzde seksen iki mi?
Işık açık mı?
Gözünün önünde elektrik tükeniyor anasını. Hala aynı.
Chica nerede?
Yok, ben sana gittiğinde söylerim. Ay, Bonnie gitmiş. Bonnie, Bonnie. Ne yapıyorsun?
Ben şu an bizi jumpscare yaratmaya gelmiyor, merak etme.
No, oh, oh. Bonnie ne yapıyorsun? Bir gidip bir geliyor bu da anasını ya.
Chica'ya bak, Chica'ya bak, Chica'ya bak.
Chica gitti. Chica gitti. Aa Utku, ışığı aç, ışığı.
Aa!
Işık aç. Evet arkadaşlar, Chica'nın gece gecenin köründeki yakından görünümü. Siz siz olun, gece Chica, Chica gecede uyan, uyandırmayın. Yoksa sizi yemeğe gelir. <laughs>
Pizza istiyorum. Kapıyı aç, pizza istiyorum.
Aa Bonnie ne oluyor? Birisi hareket etti. Chica gitti mi?
Chica gitmedi, hala pizza istiyor. <laughs>
<laughs> Bir anda bizi izliyor. <laughs> Dilenci Chica. <laughs> Al seni Bonnie.
Dilenci seni.
Oo, Bonnie bir B'ye geçmiş. Freddy, Foxy'de bir şey yok.
Ee, nerede?
Zaten onlarda bir şey olmaz. Chica yok ki. Yani Foxy.
Şu an bize aşırı mı yakın Bonnie? Yok.
Yok yok, Bonnie çok uzakta. Sen onu takma.
Chicken.
Oo, Bonnie gitti. Aa.
Go chicken.
Ne oluyor? Işık mı açıyorsun sen sol tarafa?
Abi bir yandan sağdan ışık açıyorum, bir yandan da kapatıyorum valla.
Ha, ben gördüm de. Ya bu Bonnie ne kadar dengesiz arkadaş ya.
Saat iki ve altmış iki şarjımız var.
Cam üç. Aa, cam üçe bakmadık. Bu arada Bonnie gelecek ya şimdi.
Abi hala chicken duruyor bu arada.
Oha anasını ya.
Dimdik duruyorum.
Oha, eli yüzde altmış ne yaptın?
<laughs> Abi mecbur kaldım, baksana.
iki saatte yüzde kırk tükettik.
Bak bak ışık tutuyorum bak. Adama bak, gitmiyor.
Git artık git. Ne işsizsin ya?
İşsiz Chica.
Öleceğiz şimdi ya.
<laughs> Kekini vereceğiz tamam ama bizi yemeye çalışma. <laughs>
O Bonnie de gelecek şimdi. Bülten hala aynı. Chica hala orada ya. O Chica gitmesi lazım.
Ee, böyle gidersek öldük.
Yok oğlum, ölmeyiz. Oyunun vardır bildiği. Aslında benden de oldu var ya.
Neden kamerayı açıyorsun? Şimdi Purple Guy seni yemez mi? Yemez mi? <laughs>
Bir şey yok, sakin ol.
Bir kudurdu.
Çok agresif ya.
Bir kudur. Hayır ya.
Ne saçma oluyor. <laughs>
<gasps> No chicken. Az daha kapıyı chicken'ı açmıştım.
Hala aynı. Oğlum yüzde Allah. Dışarı çıkıyorum. Bu arada arkadaşlar geceyken dışarı çıkabiliyorsunuz yani bu konuda sıkıntı yok ama ölmek iste- istemezsiniz bence çıkmayın.
yüzde elli bir. Ölmek isteyenler çıkabilir.
Oo tam orantılı gittik var ya.
<laughs> üç an elli.
Yalnız e, Chica gitti mi anasını?
Güzel. Chica'ya bakayım.
Dur bakayım. Aç, açma bir Orada yok değil mi?
Aa gitmiş.
Tamam açabilirsin kapıyı. Ha o cam yedi de tamam.
Tamam.
Aç orayı, çok oldu.
Şimdi Bonnie'ye bakalım. O artık ölebilir.
Bonnie hala aynı. Bonnie hala aynı. Onun o Bonnie cam işte tamam gerilemiş hala.
Tuvalete geldi.
İyi bak bu aralar şimdi bırakacaklar. Sonra gelecekler tekrar muahlayabilecekler. Sonra gelecekler sana jumpscare.
Kamera sonunda benim. <laughs>
Hayır hayır kamera bana ver. Kamera bana ver. Aa, aa dışarı çıkıyor. Kamera bana ver. Kamera bana ver.
Tamam al al.
Bak görevim çalıyor arkadaşlar, görürsünüz ya.
Seni keçin şu anahtarı alıp kafana bir tane dank ettirmek istiyorum. Bizde de bir şey var ha.
Ne?
Çıkar, şu ampulü yerinden çıkaramıyor muyum?
Orada Chica gelecek yani, tekrar geliyor.
Nerede?
dört A'da.
Çok yakında mı?
<laughs> dört A burası oğlum zaten. Işık tutsan görünür, çok nadir. Dışarı çık hatta kafana kafana uzat şöyle görürsün. Rahat.
Bakayım.
Hot. Tövbe.
Tövbe station.
Bonnie jumpscare. Aa Chica burada, Chica burada, kapat.
Kapandı. Sus.
Of şimdi çok elektrik gidecek.
Elektrik.
<laughs>
I'm born.
Arkadaşlar inşallah geçeriz ya. O Bonnie de burada. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Eyvah şimdi hiç açamayacağız kapıları.
Eyvah.
İki saat zor giderler şimdi bunlar. Ay. yüzde otuz kaldı. Bir saatte yüzde on beş elektrik tüketmemiz lazım. Bu da en çok. Sen ne diyorsun lan? <laughs> Aç kapı. <laughs>
Aç kapı, aç kapı.
Yalnız ne yapacağız lan? Ben vallahi saldım. Utku kameraya dokunma, hiçbir şey dokunma. Ben bakıyorum.
Ben tek kapıyla uğraşıyorum.
Bonnie gitmiş. Bu ışık tut Utku, ışık.
Yok. Bana ne?
Bonnie gitti mi?
Gitti. Chica nerede?
Aç o zaman kapıyı. Aç aç kapıyı aç. Çık hala orada. Bırak onu. Çabuk ol.
Bonnie ne? Oha, Foxy uyanıyor oha.
Yok artık ya. Foxy abi.
Foxy uyanma. Deli misin? Senin anan güzel mi Foxy, ne yapıyorsun? Uyanma abi. <laughs> Oha.
Saat dört ve on yedi. Golden Freddy.
Oğlum bakma ay.
Golden Freddy. Yedik.
Ya şu Golden Freddy.
Ne alaka gece ikide Golden Freddy?
Ya gece ikide Golden Freddy mi çıkar ya? Ben bu oyunda çıkmamıştı. Nasıl çıktı ya var ya bu video.
Ama beklemiyordum. <laughs>
Neyse sıkıntı yok. Böylece FNAF birde oynamış olduk.
Öldün. Canıma değsin.
Zaten bütün gecelerde aynı şekilde devam edecek.
Sen öldün. <laughs>
Herkes öldü. <laughs> Sen herkes öldü öldü.
Sen herkes
<laughs> Türkçeyi katlettin. Tebrik ediyoruz oyun.
yok edildi.
Hayır be, sıfır lira. Ruhken bile paralamışmış bunu keşke.
Mezarımıza para mı koyacaklar?
Uuu, bizi böyle Freddy'ye çevirmişler arkadaşlar, görürsünüz.
Uuu, yakışıklı Freddy. Oo.
Bu Freddy olmayı çok seviyor arkadaşlar, bunu takmayın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, zaten bütün geceler aynı şekilde devam edecek. Oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Roblox, FNAF, Coop okunuşuyla Job diye. İki oyla. Burada oynayabilirsiniz. Ee, shop'tan, dükkandan bazı eşyalar alabilirsiniz.
İstediğiniz şeyi yoruma yazın.
Mesela yani böyle al, el feneri alabilirsiniz. Hızlı güç, düşük güç. Düşük güçlü de elektrik daha yavaş tükenecek.
Kardeşim seni alabilir.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirmek istiyorum. Ee, niye böyle oldu?
Hayır hayır hayır.
Kamera gitti.
Önemli bir şey unuttun.
Ney?
Beni oraya almayı. <laughs> Yanına.
Nereye? <laughs> Yanımda mı?
<laughs>
Al. Ya sen neredesin? Heh, burada burada tamam gördüm gördüm. Evet arkadaşlar.
Son olarak arkadaşlar e, istediğiniz oyunları e, e,
Ya benim kamera gitti. Uçuca takmayın arkadaşlar.
yoruma yazabilirsiniz.
Vay canına eminim.
Yoruma yazın.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Ee, yüzümden önce gittim de dönemedim. Niye bilmiyorum, karakter bug'a girdi.
<laughs> Dişi görünüyor.
Neyse sıkıntı yok arkadaşlar.
Dişi görünüyor.
Videomuz burada bitti.
Dişi görünüyor.
FNAF'teki zaten bütün Utku bir sus. FNAF'teki bütün geceler aynı şekilde <gasps> az kalsın giriyordu.
Hadi girelim.
Devam ediyor. Hayır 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 girme girme.
<laughs> Girelim.
FNAF Utku yapma.
Giriyor mu?
Çekil sen buradan Utku.
Giriyor mu? He?
Şimdi yanlışlıkla gireceğim şaka yaparken.
He? Daha gece ikide ölüyoruz. Allah korusun abi.
Şimdi arkadaşlar yani burada istediğiniz zaten bütün geceler oynayabilirsiniz.
<laughs>
Biz bu kadar yapabildik.
Ama onlar da size oynar.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti.
<laughs>
Yani daha fazla video istiyorsanız videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bocu. Amca.
Bay bay demek istedi.